Günaydın. Biz kahvaltıya oturduk kızımızla. Kızım başladı bile. Değil mi? Ne yiyorsun anlat bakalım. Anne ne yaptın? Kızartılmış ekmek yaptım. Çok basit, normal yani. Yumurta ve süt karıştırdım ve ekmeği batırıp kızarttım birazcık. O kadar. Yanına da meyve yaptım. Mangoyla elmamız var. Bir de su içeceğiz yanımızda. Tamam. O kadar. İyi bari hoşuna gitti. Diyeceğim. Yer attı. Ik heb ook nog een appeltje. İlhan işe gitti yine sabahçı. Ben de duşa girmek istiyordum. Ne yapayım ne yapayım dedim. En sonunda giriverdim. Ya afiyet olsun. Nasıl bir girdim bir bilseniz. Melis televizyonun önüne koydum. Sonra <laughs> koştum banyonun içine. Saçımı bir kere yıkadım. Hiç kremlemedim bile. Yıkadım, çıktım. Yani saçımı bir kere yıkadım, çıktım ve yani bunu yapana kadar düşünün. Melis bile <laughs> kapının oradaydı. Yatak odasının kapısının oradaydı. Hani neredesin gibisinden ağlamıyordu da ama böyle bakıyordu hani nereye gittin, ne yapıyorsun diye. Evet, yani birkaç dakika bile rahat yok. Ama olsun, sonuçta saçımı yıkayabildim. Bir suyun altına girdim, çok iyi geldi. Çünkü İlhan'ı bekleyemezdim. Afiyet olsun bebek. <laughs> Onu niye attın ağzından? Kenarı diye mi? Elma da ye. Hı? Goed zo meisje. Afiyet olsun. İyi hadi anne de yesin de soğumasın. Verirse Melis, ben şimdi çantamda ne var videosu çekmek istiyorum. İzin verirse. İlhan bayağı önümüzdeki vakit hep aynı vardiyaya çalışacak. Ya inşallah izin verirsin bebek. O yüzden ne oldu, niye durdu? Takıldı mı? Takıldı mı?
Bak çantalarımı aldım. Bir tanesi iki çantadan yaptım çünkü bir tanesi bebek çantası, bir tanesi de benim çantam. Hani evden ben yalnız dışarı çıkarken aldığım çanta. O yüzden ikisini de yapayım dedim. Aldım öyle içeriden. Onun şeyini çekeceğim, videosunu çekeceğim de şimdi kızı biraz şeyini düzeltmeye çalışıyorum. Keyfini düzeltmeye çalışıyorum şarkılarla, dans ederek. Bu niye takıldı? Ki hani videoyu çektiğimde çok rahatsız, huysuz olmasın diye. Keyifler nasıl? İyi mi? Video çekelim mi? Keyifleri mi? Ya? İnşallah. İlhan herhalde, İlhan da mesaj atan. Herhalde bu akşam yine geç gelecek. Yine aldım. Yine aldım şey bu. Oluyor mu? Olmuş mu? Ya altına siyah mı giyeyim, beyaz mı giyeyim diye düşündüm ama beyaz daha iyi durur diye düşünüyorum. Bilmiyorum, siyah denemedim ama. Bebek sahibi olmak böyle bir şey. Az önce Melis kucağımdaydı ve bunu böyle sertçe çekti herhalde. Bak gitti. Söküldü. Yani ne yapacağım şimdi? Kurdalesi bozuldu, söküldü.
Vos, wil je even helpen?
Üzüldüm. Belki annem yapabilir. Annem diker belki. Melis ya.
Super.
Hiç dünyadan haberi yok.
Past perfect.
Knie en teen, knie en teen. Oren, oog aan het puntje van je neus. Teen, knie en teen. Hey, hey, hey. Oh, schouders, knie en teen. Anne taşıyamıyor da bir yerde seni. Puntje van je neus. Oh, schouders, knie en teen, knie en teen. Aşkım. Aa, uykun geldi mi? Yatmaya gidelim değil mi? Öbürünü çıkardım daha fazla sökülmesin diye. Çabucak bir şey bulamadım. Ha, bunu giydim tekrar. Pijamam. Gel uyutalım seni. Uyudu. Bu kızı ben çok seviyorum yani. Yani ölürüm. Büyüdükçe daha böyle <clears throat> sarılmayı, öpmeyi, koklamayı, dokunmayı çok seven bir bebek. Uykuya dalarken böyle bana sıkıca sarılıyor. Hani büyüdükçe anlatamam. <laughs> Bakın şimdi Melis ne yapacak. Dur sesini kısalım bir. Melis. La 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 la.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. Dans mı ediyorsun kız sen? Dansçı mısın kız sen? La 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 la. Salla. Salla. Goed zo meisje. Buradan tut ama. Buradan tut. Salla. Ortadan tut. Heh, salla. Ağzına sokma. Ne ne ne. Ağzına sokma. Yeah, goed gedaan meisje. Goed zo. Ağzına ne? Ağzına sokmuyoruz. Bu parçalar çıkabiliyor. Bak üstünde ne yazıyor? 3 yaşından küçüklere vermeyin yazıyor. Sen daha 3 olmadın. O yüzden ağzına sokmak yok. Her şeyi ağzına atıyor. Televizyonda hep sevgililer günü reklamları, ne bileyim sevgili günde verilen filmler, ondan sonra yeah! Sevgililer günü sen benim sevgilimsin. Gidi gidi gidi. Ben seninle geçireceğim büyük ihtimalle. <laughs> Seninle geçireceğim. Biz İlhan'la sevgili günü öyle pek kutlamayız çünkü yani ne bileyim. Niye ki? <laughs> Yani bana biraz saçma geliyor. Ben geliyorum de. Vrum, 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 vrum. Geliyorum de. Evet. Tüt tüt. Ben geliyorum. Ne? Vrum, vrum. Yerim ben seni. Ha? Evet. Ya Melis. Evet. Yerim ben seni. Mızlak. Dünden kalma risotto var. Risotto. Risotto da nereden geldi aklıma?
Ha, az önce televizyonda risotto yapıyorlardı. O yüzden risotto. Nasi var, nasi goreng var. Dünden kalma. Ama hepimize yetecek kadar değil. Azıcık var. Onu da büyük ihtimalle biz dışarıdan yiyeceksek büyük ihtimalle onu Melis'e yedirtirim. Çünkü o daha sağlıklı. Dışarıdaki yemekler genelde pek sağlıklı olmuyor. Hem içine ne kadar tuz koyduklarını falan da bilmiyorum. Bu ben yaptığım için yani ne kadar sağlıklı, içinde ne var ne yok hepsini biliyorum. O yüzden dışarıdan pek Melis'e yemek yedirtmek istemiyorum. Gel. Wat is dat? Een kikker. Kwak, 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 kwak. Vogeltje. Tweet, tweet. Tweet, tweet. Tweet, tweet. Kijk eens dat? Is een vogel. En een slak. Ja. Mu. Mu. Ja, mu.
Eve geldim ben en sonunda. Yine bugün ekstra çalıştım. 2-3 günden beri hep uzun uzun, çok uzun gün oldu benim için. Ay, insan yoruluyor. Bir de pazartesi günü de kaç? Sabahtan akşama kadar, sabah 7'den akşam 11'e kadar işle ilgiliydim sürekli. İşte güzel gidiyor zaten bu aralar, o yüzden söyleyecek pek bir şey kalmıyor. <laughs> Melis. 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 Bla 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 bla. Bla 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 bla. Ben istemiyorum. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Birazdan Beşiktaş'ın maçı var. Birazdan Beşiktaş'ın maçını izleyeceğim. Yani az stres atayım değil mi? Tüm gün çalış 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 çalış. Sonra geldim tabii biraz kızımla oynadım. O da stres attırıyor bana. Rahatlatıyor. Ama yani Beşiktaş'ın maçını izlemek de benim için ayrı bir zevk. Beşiktaş'ım yani.
<clears throat>
<laughs>
Bak demiyor ki uzun bir günden sonra eve gelip de eşimi görmek demiyor. Beşiktaş maçı diyor. Yani.
Tabii ki seni görmek de yani paha biçilemez. Sen olmasan ben Beşiktaş'ı ne yapayım? <laughs> Bu benim canımın içi başka, öteki canımın içi başka. Tamam kızım tamam, alacağız. Kaşığın düştü. Al. Al.
Yani dünyada üç şeyden vazgeçmem. Tuğba'dan, Melis'ten, bir de Beşiktaş'tan. Yani.
Melis'in tokasını taktım. Nasi ısıtıyorum. Melis için nasi. Dünkü yemekten yiyecek. Biz de İlhan'la dolapta işte patates vardı. Ondan sonra tavuk şeyi vardı böyle chicken nuggets gibi, hani pek sağlıklı şeyler değil ama en azından bak fırında yapıyorum. <laughs> O yüzden yine idare eder. Yemek yetmez diye Melis'e sağlıklısını vermek istedim. Bu Melis'in bir tabak daha kaldı da işte bunu da ikimiz bölüşüp yeriz bu akşam yine böyle. Bu arada tekrar bir teşekkür etmek istiyorum. Yani o kadar güzel yorumlar bırakıyorsunuz ki, o kadar beni mutlu ediyorsunuz ki gerçekten beğenerek izlediğinizi hissediyorum. Bunun değeri de benim için ifade bile edemem. Gerçekten çok teşekkür ederim. Ne bileyim bazen çok zor oluyor, çok yoruluyorum. Ama yorumlarınızı, güzel yorumlarınızı okuduğumda diyorum yok diyorum, devam edeceğim diyorum, bırakmayacağım diyorum. Anımızı bozdun. Bir an yaşıyorduk burada. Bırakmayacağım diyorum. Beni çok motive ediyorsunuz. O yüzden çok teşekkür ederim. Gerçekten. Tamam. Yemek yiyeceğiz şimdi. Tamam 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 tamam. Ben de seni yiyeyim ha. Oh.
Baba yedi içeride zaten. Baba yedi içeride. Gol! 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 Yay!
<laughs> Ne oluyor?
Hey, ne oluyor? Ne oluyor? Gol!
<laughs>
Gol!
Evet, uykusu geldi. Bye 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 mi yapıyorsun? Bye bye. Bye bye. Yarın görüşürüz de. Yarın görüşürüz de. Bye bye. Bye bye yap. Bye bye.
<laughs>
Öğrendin mi sen? Öğrendin mi? Bye bye yapmayı. Bir de bunu yap Melis. Melis.
Melis, Melis, Melis.
Melis'ciğim. Aşkım benim. Mua.
Mua.
Mua. Mua. Mua. Yarın görüşürüz. Bye bye.
Oy. Hava sıcak geldi, suyun içine girdi Tuğba.
Dondurma çok güzel.
Afiyet olsun.
I am Amsterdam.
Yukarı çıkıyoruz. O kadar sıkı ki nefes alamıyorum.
Hoi. Zo, kijk! <laughs> Waar zijn we? Huh? Waar zijn we?
Cevahir.
Ne?
I think the atmosphere is Cevahir. Şişirdi. Hey, daar heb je wie?
Ana video var.
Je hebt ook gewoon de Seyra.
Selam.
Oh my god, Türkiye'ye geldik de yine Seyra'ya mı? Anne bunlar güzelmiş.